Bir süredir arkadaşlar YouTube'a video atmıyordum. Bu atma sebebim de biraz önce idmandan çıktım zaten, belki hikayemde görmüşsünüzdür. Her gün neredeyse hemen hemen idman hikayelerimi atıyorum zaten. Geldim, siyasi konulara pek fazla girmeyecektim. Pek fazla esasında bu tarz konuları dillendirmek de pek açıkçası hoşuma da giden bir durum söz konusu değil. Çünkü gerçekten midemi bulandırıyor belli bir yerden sonra ama son olanlardan sonra birkaç düşüncemi size kendi kanalımda anlatma gereği duydum diyelim.
Gerek yok. Üniversitenin içinde istediği kadar eylem yapabilir. Hiçbir sıkıntı yok.
Niye Meltem'e çıkamayız?
Abi bizim bir halk olarak dışarıda eylem yapma hakkımız ve özgürlüğümüz var.
Toplu olarak
Bu ne zaman değişti? Bu ne zaman değişti?
Ben söylüyorum. İstiyorsanız devam edin. Gelme, gelme. Herkes gelmesin. Gerek yok. Herkesin gelmesi gerek yok.
Arkadaşlar, şey şu, iki arkadaşım buraya geçmeyin. Hepiniz gidin. Ben diyorum ki gitmeyin, savaşın, devam edin.
Müsaade ederim.
Tamam.
Bu tarafa geçme. Ben bak bugün bu akşam özellikle çok polisi geri çektim.
Kesinlikle, ben zaten orada çöp konteyneri falan da koyduğumuz zaman görmüşsünüzdür belki.
O tarafta size müdahale edecek hiçbir unsur bırakmadım.
Biz Ulus Anıtı'nın orada yürüyüp slogan atıp sağa sola taşkınlık yapmadan dağılsak Tamam.
olur. Dağıl kardeşim. Bu tarafa geçme. Bak, ben hiçbirinin canını yakmak istemiyorum.
Tamam, Tamam.
Siz de beni anlayın.
Tabii sizi anlıyoruz. Biz şu an grup komple münferit, emin olabilirsiniz. Bu tarafa geçen bizden değildir. Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Bizim olayımız sadece demokratik hakkımızı kullanmak. Döneceğiz. Orada slogan atıp dağılacağız.
Bu akşam ben bunu sağlamak adına Espark'ı, Kanatlı'yı...
Biliyorum, çok teşekkür ederim.
Hiç
Biliyorum müdürüm, sağ olun.
Müsaade ederim.
Tamam.
Bu tarafa geçme. Ben bak bugün bu akşam özellikle çok polisi geri çektim.
Kesinlikle, ben zaten orada çöp konteyneri falan da koyduğumuz zaman görmüşsünüzdür belki.
O tarafta size müdahale edecek hiçbir unsur bırakmadım.
Biz Ulus Anıtı'nın orada yürüyüp slogan atıp sağa sola taşkınlık yapmadan dağılsak Tamam.
olur. Dağıl kardeşim. Bu tarafa geçme. Bak, ben hiçbirinin canını yakmak istemiyorum.
Tamam, Tamam.
Siz de beni anlayın.
Tabii sizi anlıyoruz. Biz şu an grup komple münferit, emin olabilirsiniz. Bu tarafa geçen bizden değildir. Ben söyleyeceğim.
Tamam.
Bizim olayımız sadece demokratik hakkımızı kullanmak. Döneceğiz. Orada slogan atıp dağılacağız.
Bu akşam ben bunu sağlamak adına Espark'ı, Kanatlı'yı...
Biliyorum, çok teşekkür ederim.
Hiç
Biliyorum müdürüm, sağ olun.
Abicim biraz kenara gelebilirsen. Evet.
Bizde namaz kılana dokunulmuyordu değil mi? Cenaze namazı kılalım mı?
Evet, şu anda da görmüş olduğunuz üzere boykota çağırdığı kahve dükkanlarından bir tanesinde ismini vermeyeceğim. Zaten şu anda arkamda görüyorsunuz. Hatta kahvesini de severek içiyorum. Yerli ve milli Türk malımız. Zaten anlamadığım birkaç husus var. Bunları da size soracağım. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. İlk önce şunu söyleyeyim. Herhangi bir siyasi örgütten, siyasi partiden herhangi bir gelir sağlamıyorum. Sağlamış olduğum gelirler, yapmış olduğum organizasyonlar, projeler ve danışanlarımdan aldığım ücretler. Kendi danışanlarım içerisinde kendi siyasi görüşleri neyse artık eminim yüzlercesinin kendine ait, kendi hayat tarzı ve rutinine ait kendi görüşleri var ve ona göre herhangi bir partiye oy veriyorlar. Bu da kimseyi bağlamaz. Beni de bağlamaz. Şimdi yalnız son gelinen noktada şunu görüyorum. Ayrımcılık. Şimdi ben 90'ları yaşadım arkadaşlar. Sizler yaşamadınız. Büyük bölümünüz özellikle. Birçoğunuz 90 doğumlusunuz zaten. Şimdi pek fazla eskilere de gitmeyeceğim. Kafanızı pek fazla bulandırmak istemiyorum. Ama şunu söyleyeceğim. Şu anda benim görmüş olduğum konu özellikle Atatürkçü bir birey olarak, lider aşkı olan biri olarak, lider aşkından da ufak bir örnek vereyim. Türkiye'de gelmiş geçmiş en büyük lider tarihten özellikle günümüze kadar Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk. Birçoğu ismini yanlış söylüyorsun filan vesaire diyebilir. Ama lider kısmına baktığım zaman lider özelliklerini taşıyan uzun süredir Türkiye'yi yöneten bir kişi var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Yani bilmiş olduğunuz üzere Recep Tayyip Erdoğan 22 yılı aşkın bir süredir Türkiye'de başı çekerek ciddi bir irade sergiliyor. Ve bu ciddi anlamda bir liderlik pozisyonunu çok iyi bir şekilde elinde tutabildiği için sağlıyor. Çünkü iyi bir lider. Düşüncesi ne olursa olsun, bakış açısı ne olursa olsun. Bakmış olduğun zaman tarihte kötü liderler yok mu? Tabii ki var. Ama bizim konumuz şu anda Türkiye. Türkiye'de şu anda maddi sıkıntılar olmasa, bakın maddi sıkıntılar olmasa, kişilerin enflasyonla alakalı bir problemi olmasa, kira dertleri olmasa, ben bu tarz sokak yürüyüşlerinin bu noktalara geleceğini bir gram düşünmüyorum. Açık ve net söyleyeyim. Ama insanların maddi sıkıntılarından kaynaklı ciddi bir problem söz konusu. Ve bundan kaynaklı da insanlar yönetimin değişmesi gerektiğini ve artık bu yönetimin istikrarlı bir şekilde gitmediğini ve yeni bir yönetim geldiği zaman daha iyi olacağını düşünen bir kitle var. Fakat ben bunun böyle de olacağını düşünmüyorum. Çünkü lider görmüyorum. Ciddi anlamda geçmişe baktığım zaman bir Demirel vardı. Bir Turgut Özal vardı.
Yani bir Erbakan vardı. Yani şimdi büyük bir mücadele vardı. Yani gerçekten duruşuyla, söylemleriyle, dikteleriyle, bakış açılarıyla ne olduğu belli olan adamlar vardı. Ama şu anda maalesef ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde ne olduğu belli olmayan, yani duruş olarak ne olduğu belli olmayan, bir duruşa sahip olmayan maalesef ki bireyler mevcut. Mesela Muharrem İnce eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nde olsaydı ve gerçekten şu anda başkan olsaydı çok farklı şeyler olabilirdi. Çünkü liderlik vasfı olan, duruşu olan bir adam, inançları olan bir adam, ne olduğu belli olan bir adam daha doğrusu. Keza maalesef ki bu tarz adamları da maalesef Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir yere getirmiyorlar. Şimdi lider aşkı olan bir adam olarak da şu anda görmüş olduğum pozisyonda son özellikle bir haftadır yaşanılan bütün olaylar benim inanılmaz bir şekilde canımı sıkmış durumda. Çünkü taraf seçmenizi isteyen bir başkan var. Ve kendi zümresine, kendi etrafına, kendine oy verecek olan insanlara bir haykırışı var. Bu haykırışıyla beraber de maalesef ki ciddi sıkıntılar mevcut. Bunlardan bir tanesi Türk markalarını boykot etmesi. Burada da bana şunu düşündürtüyor. İsrail markalarını niye boykot etmedin? O kadar Gazze'de o kadar çoluk çocuk vefat etti. O kadar masum insan vefat etti. Neden İsrail markalarını boykot etmedin? Şu anda seçim uğruna sadece puan alabilmek için, gerçekten puan alabilmek için, koltuk savaşı için sen şu anda Türk markalarını gömmeye çalışıyorsun. Ve bunda da bana soracak olursan başarılısın. O da apayrı bir konu. Ama sorun şurada. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan emekçilere zarar veriyorsun. Çünkü saymış olduğu o markaların hepsinde, boykota uğratılan o markaların hepsinde Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, Türk kimliği olan, inanışı, tercihi, dini, mezhebi, siyasi bakış açısı ne olursa olsun evine ekmek götüren bir kitle var. Ve sen bu kitleyi ekmeğinden etmeye çalışıyorsun. Ne uğruna? Koltuk uğruna. Peki bunu neden yapıyorsun şu anda? Türkiye'nin ciddi anlamda dış ticareti özellikle kuvvetlendiği noktada, hem de aynı zamanda Avrupa'nın Türkiye'yi tam böyle konuştuğu, istediği noktada. Zamanlama muazzam. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisindeki insanların kalkıp kendi belediyelerindeki başkanı şikayet edip, ispitleyip, ispiyonlayıp savcılığa kadar bu işi intikal ettirmesi, bütün deliller.
Kanıtlar. Ve bütün deliller ve kanıtlar, evet söylemlerde biz duyuyoruz ama daha görmedik. Kamuya açıldığı zaman göreceğiz. Ve bu kamuya açılmadan bu deliller, ortalığın verveleye verilmesi. Ya bir düğün var ama ulan daha yeni tanıştınız, düğünü neden çabuk yapıyorsunuz? Bir problem mi var dedirtmeyecek bir durum söz konusu. Yani demek ki patlak bir durum var ortada. Ya patlak bir durumdan kastım ne? Şimdi alelacele bir düğün yaparsan, dernek yaparsan millet ne düşünür? Ya kız patlak çıktı, hemen şu işi üstünü örtelim. Ya da bir çocuk geliyor ortada muhabbeti var. Yani bir doğum söz konusu. Yani bir şey patlayacak, patlamadan biz düğünü derneği bitirelim, üstü kapansın kafası var. Çünkü iş inanılmaz bir şekilde koordinasyonsuz, sistemsiz, organize edilmeden yürüyor. Ve yürüdü de. Ve bu sayede de bütün provokatörler, bütün manipülasyonlar açık bir şekilde sahaya insanlar çağrılarak işlerine provokatörler yerleştirildi. Ve bu sayede ciddi anlamda birçok genç de zarar gördü. Ama bununla beraber özellikle alanda ciddi problemler yaşatan kendi kitlesi de mevcuttu. Bunu hepimiz gördük. Hala da görüyoruz. Tonlarca video var. Sadece bütün bu konuların üzerine, daha fazla da uzatmayacağım bu konuyu, direkt düşüncemi söyleyeceğim. Gaza gelmeyin. Tongaya düşmeyin. Asalak olmayın. Şu bedeninizin üstündeki saksıyı biraz kullanın. Bunu neden mi söylüyorum? 1990'larda siyasiler ya arabalarına bomba konarak ölüyorlardı, ya kim vurduya gidiyorlardı, gazeteciler de dahil, ya intihar süsü veriliyordu, intihar ediyorlardı. Ya da eşleri, akrabaları tarafından zehirleniyorlardı. Yani bir şekilde ölüyorlardı. Yıl 2025, şu andaki süreçte ciddi anlamda adli bir süreç var. Bu adli süreçle beraber de işleyen bir kanun var. Bazılarınıza göre işlemeyen bir kanun var. Sonuç itibariyle akıllı bir bireyseniz, akıllıysanız eğer özellikle, yani şimdi aklı selim bir adamın yapması gereken, bir lider vasfının yapması gerekeni söyleyeyim ben size. İnsanları evinde tutması gerekir. Mesela şöyle bir konu var. Biraz konudan konuya sıçrayacakmış gibi olacağım ama şunu iyi dinleyin. Recep Tayyip Erdoğan şiir okuduğu için içeri alındı. O dönemde içeri girerken, daha doğrusu o savcılık sürecinde ve bütün o mahkeme sürecinde kendi kitlesine şunu söyledi. Yürüyüş yapmayacaksınız. Taşkınlık yapmayacaksınız. Sokağa çıkmayacaksınız. Herhangi bir şekilde vukuat işlemeyeceksiniz dedi. Yargıya karışmayacaksınız dedi. Ve adam bu şekilde gitti. Şiir okuduğu için.
Yani düşünce suçundan adam içeride yattı. Düşünce suçundan yattı. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığım zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı yolsuzluk, yani hırsızlık suçundan baktığında ve terör suçundan yargılanarak tutuklu bir şekilde Silivri'ye gönderildi. Ve bu süreç içerisinde daha adamın suçlu olup olmadığı belli değil. Çünkü daha mahkeme başı duruşmaya çıkacak. Duruşmalar devam edecek. Biz halka kanıtlar açılacak, kanıtlar sunulacak. Bu kanıtları biz okuyacağız. Süzgeçten geçireceğiz. Derleyeceğiz, toplayacağız. Bakacağız. Doğru mu değil mi? Aslı var mı yok mu? Ne olmuş ne bitmiş? Daha bunları görmeden, daha seçime Cumhurbaşkanlığı seçimine 3,5-4 yıl varken böyle bir sürecin yaşatılması, böyle bir sürecin ayağa kaldırılması, sadece bu menfaat amaçlı Ekrem İmamoğlu'nu da <coughs> gözden çıkartarak bu adam zaten gidiyor. Biz de bunun üstünden prim kasalım hesabı. Ciddi söylüyorum bakın. Direkt sosyal medya ağzıyla konuşuyorum şu anda. Prim kasalım hesabı. Zaten şu anda popülaritesi çok yüksek. Bunu Şişli Belediyesi üstünden yapamayız. Kayyum atandı ama bunu Ekrem'in üstünden 10 numara yaparız. Biz buradan yaslaya yaslaya gidelim. Milleti de gazı verelim. Milleti de sokağa çağıralım. Milleti de bir ayağa kaldıralım. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Çünkü kendi zümresine evet çok güzel bir şekilde çıktı, konuştu, haykırdı, bağırdı, aşağıladı. Kendi zümresini aşağılamıyor. Karşı zümreyi aşağılıyor esasında. Ya sorun şurada. Karşı taraf sabırla bekliyor. Bakın ben 90'ları yaşamış bir adamım. Ben ciddi anlamda MHP tayfasının ben sağa çıkmasını istemem. Kimse de tavsiye etmem. AK Parti gençlik kolları ve diğer derneklerin kesinlikle sağa çıkmasını istemem. Size de tavsiye etmem. Yani bu süreçlerin bu şekilde biz sağa indik bak meydan bizim muhabbetine kapılıp, tamam mı? Bu noktaya evrilmesini, bu noktaya yürümesini cidden tavsiye etmem. Kimseye tavsiye etmem. Çünkü bunun kimseye faydası olmaz. Ülkeyi 1970'lere götürmenin, 80'lere götürmenin hiçbir manası yok. Çünkü bu ayrıştırma, bu kutuplaştırma, kapalısıydı, açığıydı, sağcısıydı, solcusuydu, AK Partilisi, CHP'lisiydi, o şirketiydi, bu şirketiydi muhabbetlerine girerseniz bunun ileride olacak sonuçları, ben CHP'li misin kardeşim ben senden mal almam, AK Partili misin ben senden mal almam. Sonu Burası Türkiye Cumhuriyeti. Burası Avrupa değil. Kimse şunu yapmayacak. Ha sen AK Partili misin? Tamam, ben senden almayayım mal. Ha sen CHP'li misin? Ben senden <laughs> almayayım mal olmayacak. O insanlara birbirine zarar verme lüksünü sağlayacaksınız. Ki sağlıyorsunuz şu anda. Millet Ramazan ayında çıkıyorsun konuşma yapıyorsun ya. Bir başkan olarak, bir lider olarak çıkıyorsun konuşma yapıyorsun. İki bira görmüşler de caminin orada takılmışlar da işte iki çime basmışlar da ne olacak ki diyorsun. Ramazan ayındayız la, bu ülkenin %90'ı, eskiden %98'i diyebileceğim şu anda %90'ı Müslüman bir ülkeden bahsediyorsun. Ben namaz kılan bir adam değilim. Bak ben namaz kılan bir adam değilim. Ama ben namaz kılana da kılmayana da saygılı bir adamım. Ben Türkiye'deki en değişik piyasada iş yapan bir adamım. Çünkü kıçını başını aşan da var. Üstünü başını açan da var. Daha düzgün, daha toparlayıcı bir şekilde takılan da var. Ama baktığın zaman daha böyle değişik bir ortamda para kazanan bir adam. Ama gördüğüm şeyler beni benden almaya başladı artık. Çünkü ben çok huzurlu, çok rahat yaşayan bir insan olmakla beraber, huzuru arayan bir insan olmakla beraber, geçmişi de tekrardan yaşamak istemeyen bir insan olarak şu anda gördüğüm şeyler ciddi anlamda sıkıntılı durumlar. Demin demiş olduğum gibi Recep Tayyip Erdoğan düşünce suçundan içeri girdi. Diğer taraf hırsızlık suçundan içeri aldı, herkesi sağa çağırdınız. Ortada büyük bir tezatlık söz konusu. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde, özellikle başkanının da elinde, özellikle kendi avukatlarının elinde bütün deliller var. Böyle sağda solda iktidara, ona buna, kişilere, şahıslara böyle yükleneceklerine açsınlar böyle dosyayı o zaman. Kanıtları açsınlar. Şu saatte bu gerçek, bu yalan, bu yanlış diye konuşsunlar. Ama böyle kalkıp da özellikle her iki tarafı da girecek, her iki tarafı da birbirine düşecek hamleler yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu konuların ilerleyen süreçte ciddi problemler yaşatacağını düşünüyorum. Ben şu andaki Recep Tayyip Erdoğan dışında Türkiye'de bir lider görmüyorum. Dış işlerini ve iç işlerini yönetecek bir adam görmüyorum. Görüyorsanız yazın. Türkiye'yi şu andaki şartlarıyla, şu andaki yönetimiyle, şu andaki opsiyonlarıyla, şu andaki gidişatıyla yönetebilecek kadrosu olan herhangi bir siyasi örgüt var mı? Yazın. Ben bilmiyorum. Bana öğretin hiç olmazsa. İşte deyin şöyle şöyle yapar, böyle dış işlerinde şunu yaparlar, iç işlerde bunu yaparlar diye yazın bana, bildirin. Deyin ki ya bu parti bunu yapar, şu parti bunu yapar deyin.
Yönlendirin beni. Ben görmüyorum, bilmiyorum. Yeni gelecek bir partinin ben Türkiye'yi nasıl yöneteceğini bilmiyorum. Bana bunu bir öğretin. Ya ben AK Parti'ye mi veriyorum? Hayır, ben Milliyetçi Hareket Partisi'ne veriyorum. Ben MHP'ye veriyorum arkadaşlar. Bakın ben buradan apaçık da söylüyorum kime oy verdiğimi. Maskem de yok. Hiçbir şeyim yok. Size de tavsiyem, sokaklara da ineceksiniz. İlk önce mahkeme sürecinin devamını, o süreçten sonra da çıkacak olan delillere bakın. Örgütlenmeye mi çalışıyorsunuz? Sokağa mı çıkacaksınız? Bir savaşınız mı var? O zaman bir savaş mı verilecek? Bir hukuksuzluk mu var? Bir sıkıntı mı var? O zaman biz de ineriz aşağıya. Bir tek siz inmezsiniz. Ama şunu da söyleyeyim ben size. Son 20 yıldır ben Recep Tayyip Erdoğan'ın hiç kuru sıkı sıktığını görmedim. De 20 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin sürekli kuru sıkı sıktığını görüyorum. Hiç dolu bir mermi attığını hiç görmedim arkadaşlar. Onun için benim düşüncelerim tamamıyla bu. Şeffaflıkla. Böyle dümdüz de çektim. Böyle de yayınlayacağım. Siz de düşüncelerinizi anlatırsınız arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.